Bugün dolar 18.60 küsürde, 18.60 miydi? 18.62 miydi? Neydi bugün? Öyle bir şeydi.
Evet, o civarda, evet.
O civarda. Niye? Nasıl duruyor bu? Rus parasıyla, Rusya'dan gelen dolarlarla duruyor.
Evet.
Tamam mı? Birleşmiş Milletler ambargosunu bir şekilde, Birleşmiş Milletler değil pardon, Batı'nın ambargosu, Birleşmiş Milletler'in yok, Rusya'nın vetosundan dolayı yanlış söyledim. Amerika'nın ve Avrupa Birliği'nin Rusya'ya karşı Ukrayna'daki savaştan dolayı uyguladığı ambargoyu Türk bankaları ve Türk şirketleri deliyorlar, delmeye devam ediyorlar. O sayede de döviz geliyor bir miktar ve onunla tutmaya çalışıyor. Ama bugün <clears throat> şimdi şöyle söyleyeyim size. Diyelim ki sizin bankada 200 bin dolarınız var. Gidin bankadan alamazsınız 200 bin doları. Vermiyor banka. Ne için yapacaksın? Ben sana TL vereyim diyor. Dolar vermiyor size. Dolar yatırmışsınız. 200 bin dolar paranız var. Alacaksınız, yastığın altına koyacaksınız. Ne yapacaksınız? Yapacaksınız. Vermiyor. Şimdi bunlar her gün Türkiye'de yaşanan şeyler. Bunları benim dile getirmeme pek gerek yok. Çünkü vatandaşımız zaten bunu birebir yaşadığı için biliyor. Birebir yaşıyor ve biliyor.
Evet. <clears throat> Evet. Cem Bey, <clears throat> çok teşekkür ederim. Çok çok sağ olun. <chuckles>
Biraz sert konuştuk ama. <laughs>
Yok ama şey valla yani ya işte ya durumu dert edince, hani durumu dert edince insan hani sert konuşuyor.
Evet.
Sert konuşması gerekiyor.
Ya, hayır, bakın ben gerçekleri söylüyorum Şaban Bey. Ben gerçekleri söylüyorum.
Evet, evet işte. Ha.
Yani bakın bana birisi desin ki Anayasa 101 diye bir madde yok desin. Veya Cumhurbaşkanı'nın böyle bir yemini yok desin. Anlatabiliyor muyum? Örnek.
Hı hı.
Hayır, ekmekte %175, nohutta %333 fiyat artışı yok desin. Ben rakamlarla konuşuyorum.
Evet.
Tamam mı? Rakamlarla konuşuyorum. Yani 128 milyar dolar yok edilmedi desin. Türkiye'nin döviz rezervi eksi 50 küsur, 50, eksi 50-60 milyar dolar değil desin birisi de. Ben de yanılmış olayım, özür dileyim.
Peki Cem Bey, ne olur? Diyelim ki seçimde şöyle bir senaryo. Yani AK Parti kalırsa iktidarda ne olur bu ekonomik durum? Eksi işte <chuckles> eksi rezerv ya da AK Parti yenilir, muhalefet gelirse ne yaparsınız eksi rezervle?
Şöyle söyleyeyim. Bir,
Yani hani içinden çıkılabilir mi yoksa bir deprem
ben ne yapacağımı, nasıl yapacağımı Ocak sonundaki ekonomik pakette anlatacağım. Rakamlarıyla anlatacağım. Rakamlarıyla anlatacağım.
Hı hı.
Ve çok iddialıyım. 4 ay içinde rayına oturturuz. Yani 1 Temmuz'da hükümeti devraldığınızı varsayın veyahut da hükümeti kurduğunuzu varsayın. 1 Temmuz'u yuvarlak konuşuyorum.
Evet. Hı hı.
29 Ekim'e geldiğinizde 100. Yaş gününüzü kutladığınızda Cumhuriyet'in belli bir oranda ekonomi rayına oturtmuş oluruz. Yıl sonundan sonra da, yani 2023 sonundan sonra da take off'a geçer ekonomi. Ama bunu yapmanız için belli şeyleri oturtmanız lazım. Yani bir bütçe yapmanız lazım. Düzgün, doğru, gerçekçi bir bütçe yapmanız lazım. Ve bu bütçeye uymak zorundasınız. Kafanıza göre böyle yap, ettin, ettin, dat, dat, tutla olmaz. Olmaz. Tamam. Türkiye 85 milyon dinamik bir toplum. Üreten bir toplum, çalışkan bir toplum. Çok önemli değerleri ve imkanları olan bir devlet. Ve bu millet üretiyor. Bu millet bir kabile değil, 100 senelik bir cumhuriyetten bahsediyoruz. Çok önemli değerleri olan, çok önemli yani kıymetleri olan bir devletten, milletten bahsediyorsunuz. Toparlar. Yeter ki düzgün ve doğru yönetin. Ha, eğer bir 5 sene daha AKP derse ben size olacağı söyleyeyim. Cumhuriyeti sayfasını çevirirsiniz, kapatırsınız. Bir daha ne seçim olur doğru dürüst ne bir şey olur. Ben size söyleyeyim. Bir, ekonomik olarak da yani bugünü mumla ararsınız. Bugünü mumla ararsınız. Bakın. Çok net söylüyorum size. Bütün döviz hesaplarına el konur. Döviz kontrollü olaraktan yönetilir hale gelir. Serbest piyasayı unutursunuz. Doları 50 lirada mı görürsünüz? Kaç lirada görürseniz orada görürsünüz. Ve Türkiye hakikaten çok ama çok ciddi bir ekonomik krizin içine girer. Bugünü çok ararsınız. Bugünü çok ararsınız.
AKP kazanırsa.
Evet. Daha doğrusu AKP, yani evet, AKP kazanırsa evet.
Yani ya şey, Cumhuriyeti de diyorsunuz tehlikeye, Cumhuriyet de tehlikeye girer.
Abi ya bak şimdi yani
Yani anayasayı mı değiştirir hani?
bakın anayasayı niye değiştirdiniz Şaban Bey?
Gerçi dinlemiyor anayasayı da.
Anayasayı niye değiştirdiniz? İstediğin maddeyi uygula, istediğin maddeyi uygulamazsan değiştirsen ne olur, değiştirmesen ne olur, değil mi?
Gerek yok ki, evet, değiştirmeye de gerek yok.
Yazıyor. Ya şimdi bak ne kadar güzel bir örnek verdiniz siz. KHK'larla ilgili. Diyorsunuz ki adam gidiyor mahkemesini kazanıyor.
Evet.
Benim onunla bununla şununla alakam yok diye alıyor mahkeme kararını getiriyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendi mahkemesinin kararını tanımıyor.
Şimdi
Akıl almaz bir şey.
akıl almaz bir şey. Tamam. Şimdi ana muhalefet görevini üstlenen parti de anayasayı takmıyorsa, tanımıyorsa o da aynı şekilde akıl almaz bir şey Şaban Bey.
Evet, evet, o da yani şimdi
O zaman ne anayasa değişikliği? Ya boş ver geç anayasayı da yürü git. Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Anayasanın ilk 4 maddesi değil mi? Hani ilk 3 maddesi değiştirilemez diyor.
Evet, evet. Hı hı.
Değiştirdiğiniz varsayın ne yapacaksınız? Adam dedi ki ben başkenti İstanbul'a taşıdım. Ya anayasada yazıyor. Başkent Ankara diye. Ben taşıdım dese ne yapacaksınız? Ha?
Yani taşıttırmam, taşıttırmam diyorlar.
Değil mi? Bakın işte, ha ne oluyor? İşte orada
Şöyle 2-3 gün taşıttırmam, taşıttırmam derler, sonra o giderler İstanbul'a yerleşirler, genel merkezleri taşırlar partiler.
<laughs> işte o zaman işte bakın işte o zaman ne kadar vahim bir hale geliyorsunuz.
Bugüne kadar hep öyle yaptılar.
Devlet kalmıyor o zaman ortada. Yani onun için size söyledim. Anayasa ittifakı derken onu kastettim. Yani şimdi sizin veya benim tankımız, topumuz, tüfeğimiz yok ki biz karşı koyalım.
Evet, evet.
Sizin veya benim veya normal vatandaşın karşı koyma şekli mahkemelerdedir, yargıdadır. Hakkınızı ararsınız veyahut da bir şeye karşı durumunuzu gösterirsiniz veyahut da seçimde oyunuzu ona göre kullanırsınız. Başka yapacağınız bir şey yok. Ben dedi ki ya ben laikliği kaldırdım anayasadan dedi. Yazıyor ama ben uygulamıyorum artık. Bundan sonra kadı var dedi. Ne yapacaksınız? Az evvel sizin dediğiniz gibi 3 gün hayır derler, 4. gün evet derler dediniz. Ya işte onun için anayasanın önemi orada çıkıyor ortaya. Eğer sen anayasaya sahip çıkmıyorsan sen hiçbir şeye sahip çıkmıyorsun demektir. Sen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne sahip çıkmıyorsun demektir. Anayasayı değiştirebilirsiniz bakın. Bunu değiştirebilirsiniz. Millet de der ki değiştirmediğinizi oyu ona göre veririm, oyumu vermem. Onlar ayrı.
Evet.
Ama oyunun kurallarına uymak zorundasınız. Sen anayasaya sahip çıkmıyorsan sen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne sahip çıkmıyorsun demektir. Bu kadar basit.
Evet. Maalesef hakikaten vahim durum Cem Bey. Yani şimdi böyle konuşunca hakikaten anayasa, evet yani anayasa uygulanmıyor, mahkeme kararları uygulanmıyor Türkiye'de. Muhalefet 3 gün işte yaptırmam, izin vermem, astırmam, şöyle böyle 3 gün sonra bakıyorsunuz tıpış tıpış bir sonraki adımı yaptırmam demeye başlıyorlar. Bir sonraki adım da yaptırılıyor. Ondan sonra ona da uyuyoruz. Öbür adıma bu sefer yaptırmam diyorlar. Ya gerçekten içler acısı bir durum. Bir taraftan trajikomik bir durum. Cem Bey, Türkiye'nin hakikaten bir anayasa ittifakına
İhtiyacı var.
Cesur siyasete, dürüst siyasete ihtiyacı var Cem Bey.
Aynen, aynen, aynen. Çıkacaksınız. Ben anayasaya sahip çıkıyorum diyeceksiniz. Şu maddesiyle aynı fikirde değilim. Buyurun gelin değiştirelim. Hadi değiştirin.
Evet, yani.
Değiştirin. Vatandaş neyi, bakın vatandaş sizin neyi temsil ettiğinizi hareketlerinizle, icraatınızla görecek. Bir vatandaş diyor ki ben Tayyip Erdoğan'ı istiyorum, gidiyor AKP'ye oy veriyor. Başka bir vatandaş diyor ki ben Tayyip Erdoğan'ı istemiyorum. Geçmişteki 2018'deki seçimlerde ya gitmiş CHP'ye vermiş ya İYİ Parti'ye vermiş. Onlar milletvekili seçimi veyahut da HDP'ye vermiş. Tamam. Şimdi sen Recep Tayyip Erdoğan'ı istemeyen insanların oyuyla orada oturuyorsun. Doğru mu?
Evet.
Doğru.
Evet, evet.
Şimdi sen Recep Tayyip Erdoğan'ın anayasaya karşı hile yapmasına imkan tanıyorsan sen sana oy veren insanları sattın demektir.
Evet.
Oy veren vatandaşı sattın demektir. Anayasayı değiştiriyorsan başka türlü bakarız. Çünkü o en azından hukuki şekil şartına uyuyor demektir. Ben böyle düşünüyorum, onun için oy verdim dersin. Vatandaş da sana oy verir veya vermez. O ayrı mesele. Ama anayasaya karşı hile yapmak bambaşka bir şeydir. Onun için herkes şapkasını önüne koysun, ona göre düşünsün, ona göre hareket etsin. Türk milleti bu numaraları yemeyecek. Aynı İstanbul'da 2019'da Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda yapılan numarayı yemediği gibi bunu da yemeyecek bu millet. Göreceksiniz bakın.
Evet. Cem Bey çok çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim Şaban Bey.
Sağ olun. Çok keyifli bir sohbet oldu. İzleyicilerimiz de hakikaten keyifle her zaman gibi sizi heyecanla izlediler.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler çok sağ olun. Çok teşekkürler. Londra'dan Mehmet Mustafa selamlar. Hepinize teşekkürler katkılarınız için, izlediğiniz için. Lütfen yayına beğeni atın ayrılmadan önce. Sosyal medya hesaplarınızda paylaşın ki Cem Bey'in bu cesur yorumları, hakikaten temiz, dürüst yorumları daha çok insana ulaşsın. Hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim.